أرسلته رحمة للعالمين. اللهم يا نور النور ويا عالم ما في الصدور أخرجنا من الظلمات إلى النور يا عزيز يا غفور. احشرنا مع النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يوم البعث والنشور. اللهم جمعنا هذا إلا بذنب مغفور. اللهم سلمنا وسلم ديننا واشرح صدورنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وارحم موتانا ودمر أعداءنا ونور قلوبنا بالقرآن ونور عقولنا بالقرآن ونور قبورنا بالقرآن ونور حياتنا بالقرآن وأحسن عاقبتنا بالأمن والسلامة والإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت إنك رؤوف رحيم. اللهم أجرنا من النار. اللهم أمنا من النار. اللهم خلصنا من النار. اللهم أجرني وأجرنا من النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وأدخلنا الجنة مع الأخيار. وأدخلنا الجنة مع المتقين. وأدخلنا الجنة مع الصالحين. وأدخلنا الجنة مع المحسنين. وأدخلنا الجنة مع المسلمين. وأدخلنا الجنة مع المرسلين برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
كريم
اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا غدقا مجللا سيحا عاما طبقا. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالبلاد والعباد والخلق من اللأواء والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأكثر لنا الضرع وأسقنا من بركات السماء وأثبت من بركات الأرض.
Allahümme inna nestağfiruk inneke kunte gaffâra feersilis semâe aleyna midrara. Ey bu kainatı yaratan, ayı ve güneşi yaratan, yıldızları yaratan, geceyi gündüzü yaratan, dağları denizleri yaratan, nehirleri gölleri yaratan, ağaçları bitiren, ekinleri yetiştiren, türlü türlü ürünleri var eden, bizleri yaratan, bizleri Müslümanlar olarak kılan, kendisine kul, Habibine ümmet olma şerefine ulaştıran, yarattığı her şeyi insanoğlunun emrine amade kılan Allah'ım, seni Rab olarak tanıyoruz, sana hamd ediyoruz, bizleri kendine layık kullar eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimiz, Efendimiz, Önderimiz, Rehberimiz, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam ediyor. Şefaat-ı uzmalarını umuyoruz. Bizleri şefaatine layık eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ya İlahel Alemin, bizim burada toplanma amacımızı, gayemizi sen çok iyi biliyorsun. Derdimizi biliyorsun. Özümüzü, sözümüzü, içimizde tuttuklarımızı, dışa vurduklarımızı çok iyi biliyorsun. Evet, bizler günah kirleriyle kirlendik. Gözümüz, kulağımız, elimiz, ayağımız, dilimiz, dudağımız, gönüllerimiz, ruhlarımız kirlendi. Vicdanlarımız taş kesti. Seni unuttuğumuz anlar oldu. Hesap gününü unuttuğumuz anlar oldu. Ve sen hep kendini hatırlattın. Allah'ım, hepimiz hata ve kusurlarımızla, günah ve sevaplarımızla kapına geldik. Seni Rab bildik. Senden başka gidecek yerimiz olmadığını ikrar ettik. Bütün günahlarımızı itiraf ettik. Biliyoruz ve inanıyoruz ki sen, sana açılan eller günahkar olsa da, kapına gelenler isyankar olsa da onları boş çevirmezsin, yüzüstü bırakmazsın, kapında bir çare terk etmezsin. Sen merhametlilerin en merhametlisin. Bizleri affeyle Allah'ım. <clears throat> Günahlarımızı affeyle Allah'ım. Taksiratımızı affeyle Allah'ım. Seyyiatlarımızı hasenata tebdil eyle Allah'ım. Şu toplantımızı hayırlara vesile eyle Allah'ım. Arınmamıza, piri pak olmamıza vesile eyle Allah'ım. Bizlere hidayet nasip eyle Allah'ım. Sırat-ı müstakimden ayırma Allah'ım. Resulullah'ın sünnetine yüz çevirtme Allah'ım. Kur'an'a sırt döndürme Allah'ım. Bizleri rahmetinden uzaklaştırma. Rahmetinden uzaklaştıracak ameller işletme Allah'ım. Bizleri terk etme. Bizleri yalnız bırakma Allah'ım. Allah'ım, senden başka gidecek kapımız yok. Senden başka derdimize deva olacak yok. Senden başka muradımıza çare olacak yok Allah'ım. <clears throat> Allah'ım sen ki Nuh peygamberi tufandan kurtardın. Sen ki İbrahim'i ateşten kurtardın. Sen ki Eyyub'un onulmaz hastalıklarına deva oldun. Sen ki Yunus'u balığın karnından çıkardın. Senin her şeye gücün yeter Allah'ım. Senden gelecek her hayra muhtacız Allah'ım. Bizlere hayırlar ver Allah'ım. Allah'ım bizler nimetinin kadrini bilemedik. O nimetlerin şükrünü eda edemedik. O nimetleri tükenmez zannettik. Ama anladık ki bitermiş. Anladık ki nimetlerin devamı sana şükürle ilişkiliymiş. Allah'ım bizi şakirlerden eyle. Şükredenlerden eyle. Nankörlerden eyleme. <clears throat> Allah'ım ülkemizde ve alem İslam'da vuku bulan bu kıtlığı, kuraklığı bertaraf eyle. Kuraklıktan çatlayan topraklarımızı